Bip bip.
Merhaba Mustafa. İyi misin?
İyi mi? Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. <laughs> Evet, hazır mısın şimdi?
Tamam.
Hazırsın. Evet. Hadi bakalım şimdi ne yapıyoruz bir görelim. Mustafa meslekleri anlatacak bize. Buradaki bazı mesleklerin yerlerine yerleştirecek burada bulmacamızda. Sonra da onların neler yaptığını anlatacak. Hadi bakalım o neymiş göster bakalım önce bize bir.
Please.
Polis.
Vio, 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 vio.
Araba mı kullanıyor öyle?
Hayır, posa yapacağım.
Polis arabası. Sonra ne yapıyor?
Hırsızlar yakalıyor. Ya hapise atıyor, sonra oraya da gidiyor.
Hırs. Çıkamıyorlar mı oradan?
Hapisten çıkamıyor.
Çünkü onlar yaramazlık mı yapmışlar? Suç işlemişler.
Evet, ayağımızda kar yapmaz. Ha.
Hmm.
Sonra da elini gidiyor.
Elini kilitliyorlar. Tamam. Evet, şimdi hangisindesin?
Sonra da ona ceza veriyor.
Ceza veriyorlar.
Hadi bakayım ha.
Evet. O neymiş bir göster bakalım.
Tamirci.
Tamirci.
Tamir araba tamir ediyor. Sonra masası kendine tamir ediyor. Sonra her şeyi tamir ediyor.
Evet. Hadi bakalım tak yerine.
Bu yaşam. Bir tamirci bu yana girmedi.
<laughs> Girdi tamirci oraya. Evet.
<laughs>
Şimdi o neymiş göster bakalım bize bir.
Çiftçi.
Çiftçi. Ne yapıyormuş çiftçi?
Çiftçi. İmaya veriyor. Sonra patron da veriyor. Sonra salatalık veriyor.
Salatalık veriyor.
Sonra domates veriyor.
Domates veriyor.
Sonra ne veriyor?
Meyveler, elmalar mesela.
Acı biber veriyor.
Acı biber veriyor.
Kırmızı biber veriyor.
Kırmızı biber veriyor.
Sonra her şey veriyor.
Her şeyi veriyor. Çünkü onların yetiştirdiklerini biz yiyerek besleniyoruz, değil mi?
Evet. Bu
Sen mesela salatalık yiyor musun? Yiyor musun, yemiyor musun?
yiyor.
Yiyorsun, tamam. Domates yiyor musun? Aferin.
Patında da yiyor.
Patates de yiyorsun.
Pat.
Patlıcan.
Evet, patında da yiyor.
Tamam. Peki şimdi ne yapıyoruz? O kimmiş? Göster bakalım.
İşte.
İşçi. İşçiler ne yapıyormuş?
Ne? Bir taşıyor.
Çalışıyor.
Bir taşıyor, bir taşıyor.
Para kazanıyorlar, değil mi?
Suya suya taşıyor. Adam suya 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 taşıyor. Suya suya taşıyor.
Hmm. Para kazanıyor sonra, değil mi?
Evet.
Sonra da bize bu tek para veriyor.
Hı hı.
Ayakkabı.
Evet, şimdi sıra hangisinde? Göster ama ne olduğunu.
Atı.
Astronot.
Uzaya gidiyor.
Evet. Uzayda ne yapıyor? Araştırmalar yapıyor, değil mi? Evet. Mesela uzayda yıldızlar var, ay var. Ondan sonra başka gezegenler var. Onları araştırıyor.
Evet.
O kimmiş bakalım? Çevir.
Ne mi?
Mühendis.
Mühendis.
Evet.
Bu da bir
Mühendisler ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Anlatabilir miyim sana? Mühendisler mesela arabalar var, makineler var. Onları yapıyorlar, onları çalıştırıyorlar. Fabrikalardaki makineleri çalıştırıyorlar. Aslında çok iş yapıyorlar biliyor musun?
Ama bu çok iş yapıyor.
Hı hı.
Bu yaşam, mesela bu yaşam.
Evet.
Doktor.
Doktor.
Ona adama hasta. Ona iyi veriyor.
İlaç veriyor. Başka ne yapıyor? Ağzımıza almayalım.
Şuna da bebe bakıyor.
Bakıyor sonra evet.
Ne?
Sonra ne yapıyor?
Ne? Eve bakıyor.
Evdeki hastalara bakıyor, hastanelere gidiyor, bakıyor. Bazı çocukların mesela karnı ağrıyınca falan ateşi olunca ne yapıyor doktor?
Yes.
İlaç veriyor. Evet, hadi bakalım.
Bu da bu yatağı.
Evet, o da orası.
İtfaiyede yangına sönüyor. Şuna da ona sönüyor.
Yangınlar sönüyor.
Bu sönüyor.
Aferin. Çok güzel. Bitti mi?
Evet, bitti.
Göster bakalım şöyle kaldı. Şöyle göster bakalım. Nananam. Süper.
Süper.
<laughs>
Dikkat.
Eyvah, ne oldu?